Okuyacın Mustafa. Okuyacın. Büyük adamı açın. Kimseye kendini istirmeye için. Sus ver. Hayır, baba. Mustafa Kemal Selanik. 600 kocayı kimse benden benim temsil ettiğimden vazgeçemez. Vatan bizim vatanımız. Hürriyet hakkımız. Hürriyet mi? Evet, hürriyet. Dünyanın en büyük donanması geliyor çocuk Şu Çanakkale boğazında onları durduramazsın. Ne olacak biliyor musun? Hiç istemiyorsun Mustafa, evlenip bir yuva kurmayı, evde seni bekleyen bir hanımın bir sofra. B Gözlerini özledim. Gidebiliriz. Savaşın olmadığı bir yer buluruz. Vatan terk edip gidebileceğim bir kara parçası değil ki sevgilim. Ben size soğuk vaat ediyorum. Ben size açlık vaat ediyorum. Ben size perişanlık vaat ediyorum. Ben Yarbay Mustafa Kemal. Ben size taarruzu emretmiyorum. Ölmeyi emrediyorum. Yetimdir bu abi yetim. Yetimden ne olur? Gör bak neler olur.